Merhabalar, selamlar. Ben Kuşadası'ndan Ahu İlday. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili 1. Modül, 2. Modül eğitmeni, uygulayıcısı ve aynı zamanda da kanallık yapmaktayım. Eğitimlerimi Kuşadası'ndaysanız yüz yüze, değilseniz de Zoom üzerinden online olarak vermekteyim. Bu eğitim nedir? İçeriği nelerdir? Bizlere katkısı nedir? Bu eğitimi aldıktan sonra hayatımızda neler olur? Ve eğitimi aldıktan sonra da biz nasıl eğitmenlik yaparız, nasıl kanal oluruz, kanallık çalışmaları nelerdir, enerjimizi nasıl yükseltiriz? Bunun dışında daha bir sürü eşsiz ve muazzam bilgiye sahip oluyorsunuz. Daha detaylı bilgi için de bana ulaşabilirsiniz. İletişim numaram 0535 833 32 21. Alemler ötemiz sonsuz olsun.